Merhaba arkadaşlar. Bugün Galip İnancı'nın bahçesinde matematik yapıyoruz. Yaşayan matematik sizlerle. Bugün yapacağımız e, matematik problemi arkadaşlar e, silindirin hacminin hesaplanması.
Anne.
Evet, silindir şeklinde bir depomuz var bahçemizde. Atıl vaziyette duruyor ama biz bunu değerlendirmek için şimdi bunun üzerinde matematik yapacağız. E, yanımda İlayda var. Yeğenim İlayda. Kardeşi Göktürk var. Hoş geldiniz. Evet, birlikte e, matematiği yaparak, yaşayarak öğreneceğiz arkadaşlar.
Evet.
İlk olarak e, silindirle ilgili birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, silindirin tabanı ve tavanı, üst tabanı ve alt tabanı nedir arkadaşlar? Yani şekil olarak, geometrik şekil olarak nedir?
Çem.
Çember.
Dairedir.
Daire.
Dairedir. Değil mi?
İçi dolu.
İki tane daire var. Bir üstte bir altta. İkisi de özdeş bunların. Altta ve üstte olan özdeş daireler. Dairenin alanıyla, yani taban alanıyla yüksekliğini çarptığımızda, silindirin taban alanıyla yüksekliğini çarptığımızda hacmine ulaşıyoruz. Böylelikle burada bu deponun içerisinde ne kadar su olabileceğini, ne kadar su alabileceğini birlikte hesaplamış olacağız. Öncelikle e, bu daire ile ilgili yapabileceklerimiz nelerdir? Biz bunun çevresini ölçebiliriz mesela. Çevresinden hareket ederek, değil mi? Çevresinden hareket ederek, evet İlayda. İlayda e, elimizdeki cetveli, esnek olan cetveli e, kullanıyor. İnşaat e, cetveli, inşaat metresi diyelim.
Ceviz de kurumaya başlamış.
Evet, ölçelim. Birlikte bir ölçelim.
Gel gel buraya.
Evet.
Tamam.
Susuzluk tabii değil.
yüz
yüz yetmiş dokuz.
Kaçtan gel kaçtan geldik?
yüz seksen diyelim.
Sıfırdan başladık.
Evet, sıfırdan yüz seksen.
Evet, yüz seksen santimetre neyi varmış? Taban çevremiz var. Yani neresinden ölçerseniz ölçün, taban çevresi silindirimizin yüz seksen.
Evet.
yüz seksen santimetre çevresi olan bir dairenin yarıçapı nedir? Şimdi onu bulalım. Yarıçapı neydi?
Evet.
Dairenin çevresi neydi? Formül, çevre formülü.
iki pi r.
Çevresi iki pire.
iki pire çevresi, iki pire arkadaşlar. Zıplayan pire. iki pire. iki pireden iki pire eşittir neymiş? yüz seksenmiş arkadaşlar.
Evet.
iki pire yüz seksen ise R kaç olur?
P'yi üç alırsak üç çarpı ikiden altı, yüz sekseni altıya böldüğümüzde de y altmış buluruz.
doksan olur.
yüz sekseni altıya böldüğümüz
yüz seksen otuz buluruz.
otuz buluruz.
otuz buluruz. Tamam. Olabilir.
Heyecanlı.
Heyecandan olabilir.
Evet.
Ee, yarıçapı ne bulduk? Yarıçapı otuz oldu. Evet, yarıçapı otuz olan şimdi dairenin alanı nedir sorusuna geldik şimdi. Çünkü dairenin alanı bulmadıkça hacmini bulamayız silindirin. Dairenin alanı,
Alanını pi çarpı r kareden buluyoruz.
Pire kare.
R'yi otuz bulmuştuk. otuzun karesi dokuz yüz çarpı üçten iki bin yedi yüz.
evet, demek ki taban alanımız iki bin yedi yüz nedir? Santimetre Kare.
Kare.
Santimetre kare.
Santimetre kare. Kare.
Birimli, alan birimi santimetre kare, uzunluk birimi santimetre. Eğer uzunluk santimetre ise arkadaşlar alanımız da santimetre kare olacaktır. Dolayısıyla biz biraz sonra hacmi hesapladığımızda hacmi santimetre küp cinsinden bulacağız.
Alperen burası tam senin yerin lan. Anasını satayım. Buraya sen bak lan.
Santimetre küp cinsinden bulduğumuzda bir santimetre küp eşittir bir mililitredir arkadaşlar.
Alperen.
bir mililitre. bir santimetre küp bir mililitre.
Küçükler de buraya getir.
Yani bin santimetre küp olduğunda bir litre oluyor. bin santimetre küp. Hesabımızı yapacağız. Daha sonra bine böldüğümüzde, bine böldüğümüzde litre cinsinden bu depomuz, su depomuz ne kadar su, ne kadar sıvı madde aldığını hesaplamış olacağız. Şimdi formülümüz neydi?
Yüksekliğini
Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar.
Yüksek.
Taban alanını bulduk. iki bin yedi yüz santimetre kare. Şimdi yüksekliğini ölçelim. Evet, e, ablana yardım eder misin Göktürk?
Yardım et. doksan olarak kabul edelim.
Evet, e, biraz küsuratı var ama biz yuvarlak hesap yapmak için, hesabı daha rahat e, zihinden yapabilmek için ne yapıyoruz? E,
doksan olarak
Direkt
doksan
kabul edelim.
yuvarlıyoruz doksana.
olarak, doksan santimetre olarak aldık. Evet, taban alanımız iki bin yedi yüz santimetre kare. Yüksekliğimiz de doksan santimetre olduğuna göre ikisinin çarpımı ne yapar Göktürk?
doksan.
Pi r kare çarpı yükseklik. Yani taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız iki bin yedi yüzdü. Yüksekliğimiz doksan. Şöyle bir e, düşünelim. Gözümüzü kapatalım. doksan ile iki yüz yetmiş çarpacağız. doksan ile iki yüz yetmişi. doksan ile iki yüz yetmişi. yüz ile çarpsaydık kaç olurdu diye düşünelim. Yuvarlak hesap. yüz ile çarpsaydık eğer.
doksan mı?
Eğer doksan değil de yüz olsaydı, yüz ile iki bin yedi yüz çarpmış olsaydık yirmi yedi bin, yirmi yedi bin çıkardı aferin.
yirmi yedi bin.
Peki yirmi yedi bin yerine yüz doksanı yüz kabul ettiğimize göre on puan fazla saydık değil mi orada?
Evet.
on ile iki yüz yetmişi çarpıp çıkaralım geri. on ile iki yüz yetmişi çarparsak,
Kaç olur?
on ile iki yüz yetmişi çarparsak,
iki bin yedi yüz.
Heyecanlandım, bilemedim işte.
evet on ile iki yüz yetmişi düşünelim.
iki bin yedi.
on ile iki yüz yetmişi çarptık. iki yüz yetmiş ile onu çarptık.
iki bin yedi yüz değil mi?
iki bin yedi yüz. Evet. Kaç çıkmıştı az önce? yüz yüzle çarptığımızda yirmi yedi mi çıktı?
yirmi yedi bin.
yirmi yedi binden iki bin yedi yüzü çıkarırsak yirmi yedi binden iki bin yedi yüz çıkacağız.
Evet.
yirmi yedi binden iki bin yedi yüz çıkacağız.
yirmi dört bin.
Evet.
yirmi yedi binden. yirmi yedi binden iki bin yedi yüz.
Evet. Doğru. Doğru.
yirmi dört bin.
üç yüz.
Aferin. yirmi dört bin üç yüz. yirmi dört bin üç yüzü yirmi dört bin üç yüzü bine bölersek o çok az çıkar o zaman.
Yine
Bine bölersek orada bir hesap hatası olabilir. Çünkü bin
Çok az bir şey kalıyor.
iki yüz kırk üç olarak kabul edelim.
<clears throat> ee, yok yok az önce bir hesap hatası yapmış olabiliriz. iki bin, iki bin yedi yüz demiştik.
Sıfırda, sıfırlarda bir.
Orada bir hata yaptık. yirmi dört bin üç yüz değil.
iki yüz kırk üç bin mi?
Ee, pardon. E, hayır, hayır. E, başlangıçta e, yirmi yedi binden değil iki yüz yetmiş binden iki yüz yetmiş binden yirmi yedi bini çıkaracağız. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bini, iki yüz yetmiş binden yirmi yedi bini çıkaracağız.
iki yüz
iki yüz kırk üç bin mi çıkıyor?
Evet.
iki yüz kırk üç bin. Evet, iki yüz kırk üç bin.
Kameramanımızın söylediği gibi.
Peki iki yüz kırk üç bin neydi? Santimetre küp bulduk. Santimetre kare ile santimetreyi çarparsak santimetre küp buluruz arkadaşlar. Taban alanımız iki yüz
Yetmiş.
Olmuştu.
yirmi yedi bin miydi? yirmi yedi bindi. yirmi yedi bin çarpı doksandan da neyi bulmuş olduk? iki yüz kırk üç bin santimetre küp.
kırk üç bin. Evet.
Yani bir, iki yüz, bir santimetre küp bir mililitre olduğu için iki yüz kırk üç bin, iki yüz kırk üç bin, bin, evet, iki yüz kırk üç bin, e, mililitre iki yüz kırk üç litre oluyor.
iki yüz kırk üç litre.
Yani yaklaşık olarak arkadaşlar e, bu silindirimizin, bu depomuzun hacmini iki yüz kırk üç litre olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet.
Teşekkürler.